Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Mini G T markasının bir modelini daha önceden de, e, tanıtımını yapmıştık. Ama Mercedes sevdamız biliniyor. E, yüz doksan E'nin bizde farklı varyasyonları var. Şurada, e, görüyorsunuz, biraz yaklaştırayım. Bunun da yeri vardı, hazırdı. Fakat çoktandır video çekmemiştik. Şöyle baktığımızda arkadaşlar, e, gri, Berlin, Camel dekallisi, Best dekallisi, siyahı var arkadaşlar. Bunun da yeri şurası boş, orada hazır. Bunun bir kutusundan çıkartalım. Bir de güzel bir bakalım, modelini tanıtalım istedik. Arkadaşlar sizden ricam, biraz rahatsızım kusura bakmayın. Şu yukarıdan inen kanala abone ol, bildirimleri aç, videoları beğen tuşuna basarsanız bize, e, destek olmuş olursunuz. Bizi mutlu edersiniz. Ufak da olsa, e, bir yorum yaparsanız, e, bayağı bir hayra geçer arkadaşlar. Teşekkürler şimdiden. Evet, kutumuz bu şekilde. E, arkasında lisansı var. L'nin ne anlama geldiğini daha önceden size söylemiştim. Left yani sağdan, şey soldan direksiyonlu A M G Mercedes yüz doksan D T M, e, modeli üç yüz on iki numaralı model Mini G T. Şöyle çıkarttık. Hemen şuradan da kutusunu açalım. Lisanslı olduğunu söylemiştik. Yıldız zaten burada parlıyor. Arkada bir tarmak görüyorsunuz. bir bölü altmış dört ölçekli. Onun da model tanıtımını yapacağız. Ee, sevgili Birkan kardeşimizin bize hediyesiydi. Teşekkür ederiz kendisine. Aa, model çok güzel. Biraz da şöyle ışığın altında parlayınca daha bir güzel. Şunları şöyle alayım. Şimdi jantlarımız zaten aynı. Yani diğer, e, yüz doksandakilerle aynı. Sadece, e, siyah, siyah yüz doksan E'nin jantı farklıydı arkadaşlar. Bakalım altta Mini G T Made in Çin yazılarını görüyorsunuz. Vidalı. Regularlar ya da işte premiumlar gibi, e, perçinli değil. Konig Pilsing, Konig Pilsing yazıları var. Boss dekali var. Dekra dekalleri var. A M G dekali var. Var da var. Konig Fülsener ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bosch Blister dekalleri var. Recaro dekallerini söylemiştik. Shell'in yine dekali var. Arkası Telkon plakalıkta şöyle yazıyor. Yaklaştırayım ben size biraz. Egzoz çıkışları Dunlop ve Shell dekalleri arka tampo, tamponda. Mercedes-Benz, e, Mercedes logosu stop farlarının üzerinde gayet hoş bir şekilde gözüküyor. Şöyle yaptığımda Görürsünüz. Şimdi ışık da biraz yukarıdan vuruyor. Ee, bayağı bir gri çizgiler. Aracın ana rengi siyah. Ee, gri şerit var altta. Üstte de yanlamasına şeritlerimiz var. Sileceğimiz her zamanki gibi mevcut. Aynalarımız plastik. İçeride roll barlarımız var. Jantlarımız dediğim gibi oldukça güzel. Özellikle modelin gri olan kısımlarına bayağı uyum sağlamış. Yıldızımız sağlam, radyatörümüz sağlam, ön farlarımız cam, Lansen dekallerimiz var. Shell dekalimiz ve Dunlop dekalimiz de ön karlıkta mevcut. Oldukça güzel. Arka spoilerımız da demirden yapılmış. Bence güzel bir model. Diğer yüz doksanların, yüz doksan E'lerin arasına girmeye hak etmiş. Şimdi farklı varyasyonları çıkıyor. Geldikçe alacağız arkadaşlar. Ama bakalım, fiyatlar her gün yükseliyor. Daha nereye kadar gidecek bu yükseliş bilmiyorum. Evet, bu modelin yani videomuz kısaydı. Ben şöyle yerine koyayım. Arkadaşlar size de şöyle göstereyim. Yani e, bizi Instagram'dan dedik, YouTube'dan, Facebook'tan da takip ederseniz mutlu etmiş olursunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için, videoya yorum yaptığınız, beğeni yaptığınız için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Tarmak videosunu da izlemeyi unutmayın.